<laughs> Gir gir.
Umut ben giremiyorum.
Ya bir şey olmaz ya.
Umut ben giremiyorum.
Abi bir şey olmaz. Ben artık.
Aa.
Böyle. Şen, şen yansıyacak.
<laughs> Ama
<laughs> Yansıyacak. Konuştuğu gibi yansıyacak.
Destan sesle yazıyor şu anda.
<laughs> Şu televizyondaki yansıyacak.
Hı? Ya girmiyor. En baştan başlayacağım. <laughs> En baştan başlayacağım.
<laughs> Onu önce.
Soktumun telefonu girmiyor amına siktiniz.
Evet.
Siktir ya. Amına sikerim.
Kasa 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 kasa.
Ki.
Sildin mi?
Yok öyle değil.
Oh kalbim. Arkadaşlar bugün P U B G videosu çekiyoruz. Siz yüz, yüz abone atın.
Lan giremiyor.
Biz size her gün takım ölüm maçını oynatırız.
Ay sokacağım şimdi.
Hadi başlayalım.
Dokuz hadi artık he.
Başladık arkadaşlar. Arkadaşlar siz de e, beni takip ederseniz
Amına sikerim.
size e, P U B G'de e, birlikte oynamamızı izin vereceğiz. Başlıyoruz şimdi arkadaşlar. doksan saniye geldi arkadaşlar. Arkadaşlar benim bu şekil olmuş mu? Bak bir de benim P doksanım var. Bir de bombam da var. Abim de bu da kıskanıyor arkadaşlar. Dinleyin şunu. Arkadaşlar abim de kıskanıyor bu da. <laughs> Başladık arkadaşlar. Beni izleyin burada. İzleyin izleyin. Arkadaşlar benim performans atışı atışı. Vezir oldum. Vezir oldum. Öldüm öldüm. Dakika.
Yapma amına koyayım ya. İki saat yemiyor ki neyse ya.
Funcap videosu çek sen de.
otuz saniye on on on. on beş saattir girmiyor.
O Funcap videosunda çekiliyor.
Ya bu nasıl oluyor oluyor bu ya? Ben girmiyorum iki saat.
Ha Funcap videosu çek. Funcap videosu çek.
Ben iki saat girmiyorum. Amına siktir. Giremiyor iki saat.
Funcap videosu çek işte.
Orospu çocuğu girmiyor diyorum. Orospu çocuğu.
Aa, tamam ne yapayım?
Sikmiyor. Sen, sen ikisi girdi mi?
Girdi.
Kaç, kaç dakika oldu?
Aa, arkadaşlar kameram bozuk.
Ben yapayım ya yapma.
Nasıl yaptı? Arkadaşlar çok iyi P U B G oynarsanız ben ikimiz de oynayabiliriz. Arkadaşlar bu nasıl bir kıyamettir?
Budunumuzun atası Barak Ağa'nın torunu, ilk barakların son prensesi.
Arkadaşlar.
Kaç bahar bu anı bekledim.
Çekil.
Arkadaşlar.
Çekil yiyeceğiz ha.
Baraklar gelecekte bu anı, bu kavuşmayı kutlu bir gün olarak anacaklar.
Anne bulmaya gitti.
Ne yok abi.
İt baraklar Barak Han'ın tacını çaldırdığım için sana hep kötülük danacak.
Watch out! Red team streak has just been terminated.
Seninle
İç baraklılar.
Ekmek.
Arkadaşlar arkadaşlar. Arkadaş kazanıyoruz. Video çek.
Toprağımız
K doksan sekiz bulduk arkadaşlar. Ama bize lazım olmadığı için biz de böyle öldürüyoruz P doksanla. Çatı çatı. Çatı çatı.
ve
Arkadaşlar bu nasıl tablettir ya?
ben ilk barakları yeniden var edecek yüce koparım. Prenses.
Beşinci kişiyi avladık arkadaşlar.
tekrar bu topraklara toplayacak.
Arkadaşlar arkadaşlar biz kişi avladık.
O olmadan nasıl hudumunuzu bir araya getirip var edeceksiniz?
Lütfen bize bir abone atın plaket için. Arkadaşlar çok lazım plaket.
Barak Han'ın tacını da intikamını da almadan çok.
Arkadaşlar bakın gördünüz mü?
Neler duydum bilmem ama duyduklarını değil.
Arkadaşlar sensitif çok kötü.
Duyduklarım senin atan Barak Han'ın tahtındayken hep yenilgi aldı.
Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Hadi görüşürüz.
Bundan yana kaygın olmasın. Kendi gözlerinle göreceksin.
Budunumuz asırlardır bekledi. Daha fazla bekleyecek vakti yok.
Arkadaşlar durun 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 durun.
Bilirsin. İlk baraklar.